Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Gaz maskesi ala benziyor.
Gaz maskesi ala benziyor.
Biber gazı bala benziyor.
Biber gazı bala benziyor.
Benim toma bana sıkıyor. Benim toma bana sıkıyor.
Çare halk ayaktadır. Taksim yolunda barikattadır.
Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Gaz maskesi biçim biçim.
Gaz maskesi biçim biçim.
Vay vay. Yürüyorum Taksim için.
Yürüyorum Taksim için.
Üşenme gel hakkın için.
Bir çare
Halk ayaktadır, yolunda barikattadır.
Taksim
Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay?
Çapulcu
musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Gaz maskesi çeşit çeşit.
Gaz maskesi çeşit
Gezi Parkı senle yaşıt.
Gezi Parkı senle yaşıt.
Vay vay. Bu tencere çatal kaşık. Bu tencere çatal kaşık. Çare halk ayaktadır.
Taksim
yolunda barikattadır. Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Vay vay vay. Çapulcu musun vay?